Not birleştirici. Abi üç aydır falan, iki aydır not birleştirmiyordum, özlemişim.
Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Kapıkule Gümrük Müdürlüğü ekipleri tarafından koordineli olarak yapılan üç farklı operasyonda kaçakçılara geçit verilmedi. İlk operasyon Kapıkule sınır kapısında gerçekleşti. Yurt dışından Türkiye'ye giriş yaparken Kapıkule sınır kapısında durdurulan tırda polis ekipleri tarafından yapılan aramada gizli bölmeye saklanan on sekiz kilo yedi yüz yirmi beş gram altın ele geçirildi. kırk milyon değerinde olduğu belirlenen yirmi üç parça faturasız külçe altına ve yirmi iki adet faturasız altın bileziklere el konulurken tır şoförü gözaltına alındı. İkinci operasyonun adresi de Kapıkule sınır kapısı oldu. Yurt dışından Türkiye'ye giriş yaparken Kapıkule sınır kapısında durdurulan yabancı plakalı tırda arama yapan ekipler, lüks araca ait gümrük kaçağı yedi adet motor kaporta yedek parçası ele geçirildi. Ele geçirilen araç parçalarına el konulurken tır şoförü hakkında adli işlem yapıldı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yurt dışından Türkiye'ye sokulmak istenen kaçak ürünlerle ilgili gümrük kaçakçılığıyla mücadele ederken kent genelinde de kaçakçılara nefes aldırmıyor. Şehrin dört bir yanında gerçekleştirdikleri başarılı operasyonlarıyla sıkça adından söz ettiren ekipler bu kez de sahte alkol kaçakçılarına darbe indirdi. Şüphelilere yönelik gerçekleştirilen operasyonda üç yüz seksen yedi adet gümrük kaçağı alkol, yirmi beş buçuk litre sahte içki ve yirmi beş litre etil alkol ele geçirilirken dört şüpheli hakkında adli işlem yapıldı. Ele geçirilen altınlar, otoparçaları ve sahte alkoller Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'nde sergilendi.
yüz elli iki yüz bin lira araç parçaları iki yüz var. altı yüz. kırk elli diyor. kırk bir milyon.